Arkadaş, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni YouTube'cuyum, daha küçüğüm, YouTube'cu oldum. YouTube'u çok bilmiyorum. Ufak tefek aksilikler olursa belirtebilirsiniz. Yani bir şeyler olursa kızmayın, bir şey yapmayın. Sadece yorumdan söyleyin. Bugün arkadaşımı davet ettim. Ceylan Pınar'dan gelecek. Arkadaşım da burada.
Selamun aleyküm gençler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ee, adı da Ahmet. Ee, bir de Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Baran Ayaz sıfır altı. Hadi bugün bir macera yaşayalım mı?
Yaşayak olur, güzel olur.
O zaman eve giderim. Tamam gel. Neyse.
Gel köpeği göster.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi burada bizim bir köpeğimiz var.
Bizim köpeğimiz var. Akıllı köpek. İsmi de Barut arkadaşlar.
Hmm.
Çok tatlı bir köpek.
Lan bayağı duyuyor.
Akıllı.
Arkadaşlar şimdi e, maceramıza başlayacağız. Bir de bunu ünlü kişiler istiyorsa utanırım az. Şimdi arkadaşlar ben, biz e, maceramıza gideceğiz. Ne düşünüyorsun Ahmet?
Heyecanlıyım biraz. Bence güzel olacak.
Biraz da korkacağız. Anın. E, şimdi yo ayakkabımı giyeyim gel.
Gelsene, gel gel.
Arkadaşlar şimdi eve gideceğim. Kamerayı açık tutacağım. Niye kesmeyi bilmiyorum.
<laughs>
Kızmayın o, o yüzden. Ahmet dur lan.
Lan bir ver. Kamerayı ver lan.
Yo dur az. Ahmet böyle yapma lan.
Arkadaşlar.
Daha yeni YouTube'dayım ben.
Arkadaşlar bu arada ben de YouTuber olmayı düşünüyorum. Ben de yani YouTube kanalı çekebilirim yani. Ben de başlayabilirim eve gidince. Bir telefonum olursa artık çekerim ben de YouTube.
Ben de TikTok'un kralı olacağım. YouTube'un kralı olacağım İnşallah.
Lan YouTube'un kralı ben olacağım inşallah.
Susas. İnşallah olarım. Böyle bir para kazanırım. Gittikçe YouTube <coughs> e, daha da ünlü bir şey olacak. Neyse.
Şimdi bak Baran.
Heh.
Bizde var ya, benim de videolarımı izleyeceksin.
Dur. Sesi izlerim. Şimdi ben eve gidiyorum. Ayakkabımı giyiyorum. Babaannem şimdi ne ses çıkaracak be. Babaanne sessiz ol inşallah. Sessiz sessiz.
Arkadaşlar babaannem az ses çıkartabilir. Sesi kapatıyorum. Bizim köpek de orada. Eskiden Granny çekiyordum lan. Gerçek hayatta Granny oynuyordum. Babaanne, ben az ayakkabımı giyip Ahmet'le bir yere gidip geleceğiz iki dakika. İki dakikada gidip geleceğiz. <laughs>
Bana bir verir misin kamerayı?
Vereceğim de dur şimdi ben bir ayakkabımı giyeyim. Dur lan. Daha yeni YouTube'a başladı.
La YouTube'a çekiyoruz, heyecanlıyım la, anlamıyor mu?
Sen kork lan kork.
Niye korkuyorsun?
Dağdan bir yere gideceğiz, geri geleceğiz ama.
La korkmuyor mu?
Arkadaşlar nasıl desem ne desem bilemiyorum. Ahmet neyse. <laughs>
Ne diyorum lan?
Yanlış anlama lan. Arkadaşlar şimdi elimize bir odun alacağız.
Domuz çıkabilir arkadaşlar.
Onlar domuzu nereden bilsin ya?
La biliyorlardır lan.
Köy çocuğu mu? Aslında ben Ankara çocuğuyum. Niye bu kadar tipsizim lan? Kendimi hiç beğenmiyorum.
Şimdi versene bana.
Çok tipsizim. Ahmet yaklaştık zaten.
Kamerayı verin.
Bir gidelim.
La ben ne diyorum lan? La şaka maka bir domuz çıkarsa var ya.
Arkadaşlar. Vallahi <laughs> bu videoyu izliyorsanız
Ben tırsıyorum lan. Bana çekil.
güzel. Şu an ormandayız. Ormanda derken ormana daha yeni girdik. Ahmet astır lan. YouTube kanalı benim.
La ben sahiplenmiyorum.
<laughs> Tamam.
Eve gidince ben de bir YouTube açacağım la.
Açarsın. Kolay.
İnşallah bir telefonum olursa.
İnşallah on milyon abone olursak çok güzel sizin istediğinizi yapacağım.
Ben
Instagram'dan on dört milyon Enes Batur'u geçeyim. Yeter o bana.
arkadaş
Yeter ki Enes Batur'u geçebileyim. Onu istiyorum.
ben şimdi eve gidince bir YouTube kanalı açacağım. Ya P U B G videosu ya da bir başka bir oyun videosu çekeceğim.
Arkadaşlar. Ar- arkadaşlar. Ee, ben çok da ünlü olmak istemiyorum. Az olmak istiyorum. Ama hepsi sizin için olacak. Ahmet biz odun almadık haydi.
Nasıl?
Elimiz odunsuz gidiyor. Ahmet sen alacağım, ben alamam. Niye YouTube çekiyorum burada?
Tamam.
Arkadaşlar YouTube'umuz uzun olabilir. Atamayız. Bir şeyler olur. Ama yine buraya kadar izlediniz. Yeter. Ben müzik koyamayacağım. Daha YouTube'u daha yeni öğren öğreniyorum. YouTube'u nasıl öğreneceğim bilmiyorum. Ahmet.
Ne?
Oraya gide gele odun taşıyoruz ha.
Bak iki tane sopa aldım, tamam mı?
Oğlum o ne ya? Şunlardan alsa.
Bak kalın bunlar, kalın. Görmüyor musun?
Arkadaşlar şuna bak. Aldığı odunlara bir bak ya.
Güzel değil mi arkadaşlar? Güzel bence, güzel.
Neresi güzel? Şu gazı al, bunu al.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Arkadaşlar şu an hiç dua edin bize. Bu videoyu izliyorsanız hayattayımdır. <laughs> Ne diyordum ben?
Şimdi arkadaşlar bu videoyu biz bir bayılırsak, bir domuz gelirse, bir bize bir çakarsa bayılabiliriz arkadaşlar.
Aş.